Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Emekli T V'ye hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere beni takip edenler, ben bu ekrandan sürekli olarak şunu söylüyorum. Özellikle emeklilerin Almanya başta olmak üzere Avrupa'nın diğer ülkelerinde almış oldukları maaşlarla geçinebilmelerinin, ay sonunu getirebilmelerinin ve zorunlu olan insani ihtiyaçlarını karşılayabilmelerinin bu maaşlarla şu hayat şartlarında maalesef mümkün olmadığını defalarca anlattım. Dilim döndüğü kadar da anlatmaya devam edeceğim. Şimdi Almanya'da değerli izleyicilerimiz akıl almaz bir açıklama yapıldı. Freiburg Üniversitesi ekonomistleri bir araştırma yaptı ve bu araştırmanın sonuçlarını açıkladılar. Bu araştırmanın sonuçları şunu söylüyor. Diyorlar ki bu bilim insanları her şey onlar için rakamlardan ibaret olduğu için eğer bu şekilde giderse Almanya ekonomisi emeklilere çalışacak. Derhal ve acil bir şekilde emeklilerin maaşları düşürülmelidir diye açıklamayı resmi olarak yaptılar. Neden sadece rakamlar üzerinde bu bilim insanları, bu açıklamayı yapanlar düşünüyor? Çok zor değil bunu anlamak. Çünkü onların, hani Türkçemizde güzel bir deyim var ya, tuzu kuru diye. Şimdi vatandaş yedi yüz sekiz yüz euro civarında, bin euro civarında bir emekli maaşı alıyor. Sosyal yardım alabiliyorsa bununla beraber geçinmeye çalışıyor. Şimdi bu ekonomistler de diyor ki çok alıyorlar diyor. Devletin sırtında bir yük diyor arkadaşlar emekliler. O zaman ben bu ekonomistlere ve devleti yönetenlere şöyle bir çözüm yolu sunayım. Sorun belli, hepimiz biliyoruz. Vatandaşa emekli maaşı yetmiyor. O zaman şöyle bir şey yapalım. Emekliye siz otuz otuz beş yıl çalıştırın vatandaşı, emekliye deyin ki biz sana sadece on yıl maaş veririz. Geri kalan kısmına da maaş vermeyiz. Senin ne halin varsa gördüğün, siz de kurtulun. Emekli de kurtulsun. Ondan sonra da herkes yoluna baksın. Böyle bir açıklama tamamen gerçeklikten uzak, çözüm yolu sunacaklarına emeklilerin maaşlarını derhal düşürün diye çözüm yolu açıklama yapıyorlar. Çözümleri de bu. Hiç şunu söylemiyorlar ekonomistler ya.
Devlet emekliden kazanç vergisi almasın. Devlet eğer vergi kaybına uğrayacaksa, ki uğrar bu durumda, bunu başka sektörlerden çıkarmak istiyorsa çıkartacak. Bu ülkenin ekonomik yükünü emeklinin sırtına vurmak istiyorlar arkadaşlar. Türkçesi bu. Bu sadece Almanya için geçerli değil. Almanya'da yanı sıra Fransa'da, Hollanda'da, İsveç, İsviçre, Danimarka, Belçika, Norveç, Avusturya, Yunanistan, İtalya, İspanya, hangisi aklınıza gelirse durum bu. Türkiye'de dahil olmak üzere. Kıymetli izleyicilerimiz bakın. Emekliyi bunlar işe yaramaz, çalışmış otuz beş kırk yıl boyunca boş ver diyen, bu şekilde düşünen yöneticiler arkadaşlar emekliyi ikinci sınıf insan olarak görüyorlar. Çünkü aldıkları o bin euro, bin iki yüz euro neyse işte ne kadar kim ne kadar maaş alıyorsa bunu çok görüyorlar. Hiç kimse şunu söylemiyor. Ya bu insanlar otuz beş kırk yıl boyunca çalıştılar, ürettiler, katma değer oluşturdular. Bu ülkenin kalkınmasında herkes bir tane tuğla koydu. Ama şimdi diyorlar ki yok böyle bir şey. Dün dünde kalmıştır. Biz önümüze bakacağız. Yani bir laf var ya, önümüzdeki maçlara bakacağız diye. Yarın öbürsü gün derseler ki mesela bu yıl emeklilere biz zam yapmıyoruz diyebilirler. Bakın Merkel gitmeden önce şunu söyledi. iki bin yirmi iki yılı için emekliye yüzde beş nokta üç oranında zam yapacağız dedi. Bu yeni gelen hükümet bunu düşürdü yüzde beş nokta dörde. Gidişat bu yönde zaten. Emekliye yarın öbürsü gün diyecekler ki şey yok, e, zam yok. Net söyleyecekler bunu. Gidin ne haliniz varsa görün diyecekler. Bu üniversitenin böyle bir açıklama yapıyor olması yine bize şunu gösteriyor. Bunlar halktan uzak, kendi burjuvazi hayatlarını yaşıyorlar. Halkın sorunlarından uzak, halkın sorunlarını çözmek istemeyen yaklaşımlar insanlar. Bakın. Çözüm yolunu koyacaksın masaya. Tamam diyeceksin. Evet. Emekliler ciddi anlamda ülke ekonomisinde bir pay alıyorlar. Doğru. Buna hiçbir şey söylemiyorum. Bu rakamları ben de biliyorum. Ama çözüm yolu çok basit. Söylüyorum. Başka sektörlerden, alanlardan vergi alacaksın. Vergi alma demiyoruz. Ama bu insanların sırtına bu ülkenin yükünü vurmaktan vazgeçen bir zihniyete geldikleri zaman bu çözüm yolunu hayata alırlar, geçirirler. Görüyoruz arkadaşlar bakın.
Milyonlarca vatandaşımız Avrupa'da yaşıyor. Şu anda bizim vatandaşlarımızın pek çoğu bin euronun altında emekli maaşı alıyor. otuz beş, otuz, kırk, kırk beş yıl, kırk altı yıl çalışan insanlarımız var. Vatandaşlarımız var. Bu insanlara bu paraları layık görmek arkadaşlar, hani dilim çok varmıyor ama ayıptan öte başka bir şey. Bu insanlar çalıştı. Onların otuz beş kırk yıl boyunca maaşlarından siz vergileri aldınız. Size enteresan bir şey daha, hani aklınızın bir kenarında bulunsun. Bakın bugün emekliler devletten sadaka almıyor. Emekliler çalışma hayatı boyunca ödemiş oldukları vergilerin karşılığını alıyorlar. Vatandaş otuz yıl, otuz beş kırk yıl boyunca çalışmış. Her ay aldığı maaşından kesinti yapılmış emekli kasasına. Şu anda emekli vatandaşımız, büyüklerimiz bu paralarını geri alıyorlar. Hibe vermiyorsunuz. Sadaka da vermiyorsunuz. Vatandaşın parasını geri veriyorsunuz. Şimdi vatandaşın parasına göz dikmişler. Vermeyeceğiz diyorlar. Ben böyle anlıyorum, böyle algılıyorum. Yapılan bu açıklamayı ben bir fiyasko olarak görüyorum. Rezalet. Çözüm yolu sunacaksın. Herkes emeklinin ne kadar aldığını, toplamda Federal Almanya'da ne kadar emekli maaşı yükü olduğu biliniyor. Zor bir şey değil ki, düğmeye basıyorsun, tuşa basıyorsun, çıkıyor. Sen bunu konuşacağına, yani bildiğimiz şeyleri bize anlatacağına bu işi nasıl çözerim? B şıkkı ikinci alternatif yol nedir diye bunu düşünürsen, bu kafaya gelirsen o zaman milyonlarca emeklinin çekmiş olduğu bu çileyi anlar, ona göre çözüm yolu üretirsin. Ama sizin derdiniz sadece rakamlar. Düşük emekli maaşı nasıl geçinecek kardeşim? Nasıl geçinecek? Bunu düşünen var mı? Bununla ilgili bir araştırma yapsınlar. Bu ekonomistlere, Freiburg Üniversitesi'ne söyleyeceğim bu. Vatandaş, emekli, işçi nasıl geçiniyor diye bir tane de böyle bir araştırma yapın. Çarşıdaki, pazardaki fiyatları araştırın. Kiraları araştırın. Benzin fiyatlarını araştırın. O zaman benim ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Değerli izleyicilerimiz, sizden ricam şu, lütfen bu konuyla ilgili görüşlerinizi siz de videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Bunun yanı sıra gündeme getirilmesini istediğiniz konular varsa, bana iletmek istediğiniz mesajlar varsa kanalımızın Facebook, Instagram ve Twitter hesabı vasıtasıyla bana ulaşabilirsiniz. Sizden ricam şu, bu sosyal medya hesaplarımızı da lütfen takip edin. Sizden bunu hasreten rica ediyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.